Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Jin. Bugün iki mid yapacağız. Yanımda Piper var. Ee, Harith aldı. <laughs> Harith kaldı ya. Abi olaya bakar mısınız? Dereceli de Harith kaldı. Çok tuhaf değil mi ya? Geçen bundan bir birkaç video öncesinde de Harith kalmıştı. Bu sıralar anlamıyorum. Bu tarz bozuk bir şampiyonu nasıl salarlar? Ben de direkt yapıştırdım baba yanına Grock. Bir de A D girdim. Sanırsam şu an oyunun en psikopat ikilisi olduk şampiyon bakımından. Yargılayacağız abi. Yargılayacağız abi. Çok fazla hasar yedim ya. Rakibin neler çekeceğini daha adamlara bir şey yapmadan tahmin edebiliyorum açıkçası. Ha, sattı bu. Bam. Asist alamadım mı? Ciddi misiniz? Asist alamadım, asist. Peki abi. Şundan iki tane alalım da manamız bitmesin ya. Bir top lane'e gideriz. Bir top lane'e uğrar vururuz. Yalnız dört olmadık. Olsun. Geliyor musun bana doğru? Gel bakayım. Geriye doğru kaçamaz. Kaçarsa şey yaparız. Kaçtı mı? Tamamdır.
Turtle resurrecting soon.
Aha, aha, ne yaptı?
An enemy has been slain.
Flash'ım var, flash'ım var. Ah, bastım. Uuu, Ghost'un ölüsü buradaymış. Hiç görmedim.
Triple kill.
Nice. Akai'den şey alamadım ya. Asist alamadım. iki lira asist kaçırıyorum. <laughs> Jin sapladı, biz hopluyoruz mu? Şu an ben saplamıyorum açıkçası. Benim takım komple saplıyor. Yanımda Global bir Ghost'unla Global bir Fanny var. Ben de A D Grock girdim abi. Baba da Galaxy bir Grock biliyorsunuz yani. Global bizi kesmez arkadaşlar. Aha. Şunu bir tane vurayım bakayım. Bam. Alırız bunu. Bizim bot lane de izliyor ya. Aurora çatır çutur vuruyor botta. <clears throat> Üst lane'e gidebiliriz. Senin üzerine çok oynuyorlar.
Canını göremiyorum. Bir yardım edelim Feni'ye şöyle bir, bir Q atalım. Hadi görüşürüz. Üstlerinde şey çıktı, yengeç çıktı. Geliyorum ben, buradayım. Kaçtı o. Güzel. Güzel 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 güzel. Temiz. Burada birisi mi var? Hop. Baba baba kaçtı. Sen ciddi misin? Atamadım Q'yu. Ama öleceksin yani, yapacak bir şey yok. Hadi geçmiş olsun. Ne? Ne ne? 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 Kötüyüm ben. Ben report. Ben report. Report. Bu videoyu alın. Moonton'a atın. Beni banlasınlar. <laughs>
Grock doesn't want to be your enemy.
Your team destroyed a turret.
Ne kadar kötüyüm. <laughs> Kör <laughs> Abi kendi kötülüğüme gülüyorum ya.
Team destroyed a turret.
Kötüyüm, yapacak bir şey yok. <laughs> Şey, az önce Galaxy bir Grock dedim ya. Şey yapalım biz onu. Mahalle Grock bir falan yapalım. Geliyorum.
Executed.
Abi ciddi misin? Ölmem herhalde değil mi? Nice, güzel.
Slain. Unstoppable.
Ne kadar kötüyüm ya. Utandım, utanarak gülüyorum.
Turtle resurrecting soon.
Tank bilmiyorum. Bilmiyor mu, bilmiyorum mu? Bana da diyebilir yani o hareketten sonra. Haktır yani bana demesi.
Grook is powerful.
<clears throat>
Sorry, I didn't mean to push you.
Your team destroyed a turret.
Tam buna vurun abi. Temiz.
Monster kill.
Midi mi diyorsun sen? Geliyoruz biz oraya, geliyoruz.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Kanka yakalarsın, ultim var mı? Aha, aha geriye geldi. Eyvah, kovalamaca başlasın. Aha, sur verdiler. Hep sur veriyorsunuz ya. Bir videoda oynayamayacağım mı şöyle zevkli zevkli ya?
Attack.
Bu ne ya? Ben en iyisi bu surrender verilen maçları şey yapayım.
Victory!
Ee, birleştireyim de öyle atayım. Bu ne abi?
Ama mükemmel oynamadım mı arkadaşlar? <laughs> Baba. <laughs> Neyse oraya yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğen atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlar ve açıklamalar kısmında Discord adresim var. Oraya gelirseniz de sesli sohbet ederiz. Sunucuma da hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking.
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. Yeah. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah, I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb, You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track. In addition to the fact that we're winning, still we lack. Something's missing, need a track that is hitting, making yeah. racks, making millions, oh, yeah. Making rap, that's the mission. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating. Yeah. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Nefex. <laughs> Yeah. I never take doubt as a lesson. I never second guess it. Take negative.